Net ama ya silahlarınızı gömün ya da silahlarınızla gömülürsünüz.
Felaketlerde can asla gömülmeyecek. Asla da silahlar Kuzey Suriye'de. Orada neredeyse orada oluşturuluyor. Fransız Savunma Bakanı'nı dinlediniz. Dedi ki o PYD o kadar güçlü oluyor ki neredeyse Fransa ile savaşabilecek güce gelecek. Emperyal eğer biz behemahal müdahale etmezsek
Bu bir algı olabilir mi? Esad rejimine de böyle diyorlardı Türker Bey. O 12 günde tamam bir gerisi vardır süreçtir ama böyle olmadığını gördük. Bugün Amerikalı askerleri oradan çekin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yani kaç saatini alır ya da kaç
algı falan yok.
Tel
gününü?
Algı falan direkt
Rifat'tan nasıl çıktı o zaman?
Evet.
Münbiç'ten nasıl çıktı?
olanlar direkt belli.
Deir Zor'dan nasıl çıktı?
Suriye Milli Ordusu çıkardı. Onlar seve seve oradan çıkmadı. HTŞ ile hiç savaşmadılar. Suriye Milli Ordusu Tel Rifat'tan, Münbiç'ten savaşa savaşa onları çıkardı.
Tamam yani nihayetinde çıkarılabilecek gücü var Türkiye'nin.
Suriye Milli Ordusu çıkardı.
Çıkarabilecek.
Elbette ki Suriye Milli Ordusu onları çıkardı. Şimdi ama benim sözümü kesmezseniz, bakın biz şimdi Yusuf Bey 50 dakika bize hiç sözünü kesmeden dinlettirdiniz ama benim 10 dakikamı sözü kesmeden dinleyemiyorum.
Benim hakkımı yemeyin. Ben Ali Kemal Bey'e en az 10 tane soru sordum. Hatta kimisi de benim yorumumu içeriyordu. Hatta karşı çıktım.
Evet.
Dinlettirmedim. Ben de sizin gibi milliyetçi biriyim.
Ama biz karşılıklı, bakın
Ayrıca Sivas'ta SOGEV'de yetişti. Muhsin Yazıcıoğlu'nun yurdunda.
Yusuf Bey biz karşılıklı konuşuyoruz şu an ama ben meramımı anlatamıyorum.
Keşke biraz beni araştırsaydınız. Buyurun. Ama yani yapmayın.
Biz karşılıklı konuşuyoruz şu an.
Tamam da yani Ali Kemal Bey